PlayStation 4 2013 yılının sonunda piyasaya çıktı ve 5. yaşına gün saydığı şu günlerde Horizon Zero Dawn, God of War gibi exclusive oyunlarla 90 milyon satış rakamını devirdi. Bu da onu 3 büyük devin çarpışı oyun konsolu piyasasının tartışmasız kralı yapıyor. Bu videoyu izliyorsan muhtemelen bir PlayStation 4 sahibisin veya hangi oyun konsolunu alayım diye karar vermeye çalışıyorsun veya zor da olsa anne babayı kandırıp bir PlayStation 4 aldırmak en büyük hayalin. Peki durumun bu üçünden hangisi olursa olsun PlayStation 4'ün hangi özelliklere sahip ve neler yapabileceği konusunda ne kadar fikrin var? O zaman PlayStation 4'ün o bilinmeyen veya az bilinen 10 özelliğine bir bakmaya ne dersin? Başlamadan önce dikkatini çekmek istediğim tek şey, listedeki özelliklerin az veya çok bazılarını büyük bir olasılıkla biliyor olacağın ama bilmediğin şeylerin de karşına çıkabileceği. Sonuçta PlayStation 4 alt tarafı bir oyun konsolu ve sunulan özellikler tatlı ve ufak, genelde işini kolaylaştırıp hızlandıracak şeyler. Neyse, hadi başlayalım. PlayStation 4 DualShock oyun kolunun harika bir oyun konsolu olan PlayStation 4'ü tamamladığı konusunda hiçbir şüphe yok. İşi bilen hiçbir oyuncu zaten bunu inkar edemez. PlayStation 4 Controller tam dolumla yaklaşık 7 saat kablosuz olarak çalışsa da bu aslında sadece uzun bir oyun oturumu uzunluğunda. Oynadığın oyunun heyecanlı bir yerindeysen controller şarjının bitmesi kadar kötü bir şey olamaz. PlayStation 4'ünü açık tutup oyun kolunu şarj etmek akla gelen ilk çözüm olsa da bunun daha basit ve enerji tasarrufu sağlayan başka bir yöntemi var. O da aynı dizüstü bilgisayarlarda olduğu gibi PlayStation 4'ünü dinlenme moduna almak. Bunu yapmak için önce güç tasarrufu ayarlarına gir, oradan önce dinlenme modunda kullanılabilen özellikleri ayarlayı ve sonra gücü USB bağlantı noktalarına sağlayı seç. Evet, hangi bölüm sonu canavarında kalmıştık? Yüz tanıma teknolojisinin yalnızca bilim kurgu filmlerine veya Xbox Kinect'e ait bir şey olduğunu düşünüyorsan yanılıyorsun. Her ne kadar hep anlatılsa da bu özellik pek inandırıcı gelmediği gibi dikkati çekmedi. İşin aslı bunun için bir PlayStation 4 kameraya sahip olma zorunluluğu olmasın. Belki EyeToy satın almış eski PlayStation 2 sahipleri o kötü tecrübeyi hatırlayıp yerim yüz tanıma teknolojisini diye düşünmüş de olabilir. Her ne kadar her hareketini takip eden bir kameranın varlığı bazılarına korkutucu gelse de bu PlayStation 4 hesabına güvenli bir şekilde giriş yapmanı sağlayan bir araç. Bu özelliği kullanabilmen için yapman gereken öncelikle PlayStation 4 kameranı PlayStation 4'e bağlayıp ayarlara girmek, oturum ayarlarını seçmek, yüz tanımayı etkinleştire tıklamak. Bu özelliği kullanarak PlayStation 4 hesabına sadece yüzün yardımıyla giriş yapabilirsin. Özellikle küçük kardeşin gibi senden habersiz PlayStation 4'e girip oyunlardaki ilerlemeni mundar edenler için birebir bir çözüm.
Analog çubuğu veya oyun koluna eklenen mini klavye yardımıyla yazı yazdığın günleri hatırlar mısın? Ne günlerdi be? Eskiler her ne kadar sana aynı şeyleri söylese de onları dinleme çünkü artık elinde harekete duyarlı oyun kolları var. Bunlardan biri de Light Bar'a sahip PlayStation Controller. Bazıları bunun analog çubuğunu kullanmaktan daha zor olduğunu düşünse de benim fikrim en azından daha yenilikçi bir yöntem olduğu. Kesin olan bir şey, PlayStation Light Bar Connect'e göre el hareketlerine daha duyarlı. Bir şey yazacağın zaman burada yapman gereken R3 tuşuna basmak. X tuşuna basarak yuvarlak göstergenin istediğin harf veya işaret üzerinde durmasını sağlamak mümkün. Böylece artık oyun kolunu oynatarak çok daha hızlı ve kolayca yazabilirsin. Yazı yazmak demişken hemen bunun diğer bir yöntemiyle devam edelim. Diyelim ki PlayStation Controller hareket kontrolü yardımıyla yazmak senin için değil. O zaman al sana aynı şeyi telefonunu kullanarak yapma imkanı. Bunun için ilk olarak telefonuna Sony PlayStation uygulamasını indirmen gerekiyor. Dikkat etmen gereken kullandığın PlayStation ve telefonun aynı Wi-Fi ağına bağlı olmaları. İlk olarak ayarlara ve mobil uygulama bağlantı ayarlarına ve cihaz ekleye gir. Bunları yaptıktan sonra PlayStation uygulamaya git, PlayStation 4 bağlayı seçip PlayStation 4 ekranda çıkmış olan 8 haneli rakamı gir. Bu şekilde artık zahmetsizce telefon ve PlayStation 4 arasında geçiş yapabilirsin. Özellikle aramızdaki sosyal arkadaşlar için harika bir özellik. Televizyona tak ve oyna bir oyun konsolunun özellikle PlayStation 4'ün birçok güzel özellikleri var. Harika 3. parti ve exclusive oyunlar, HD ve Blu-ray filmler gibi. Yalnız bu kadar oyun ve film ne kadar güzel olsa da işin bir de veri depolama kısmı var. Ve bu da özellikle 500 GB gibi kısıtlı bir depolama alanına sahip PlayStation 4'te büyük bir sıkıntı. Bunun bir çözümü ayarlardan depolama alanına girip bitirmiş olduğun oyunların verilerini veya kaydettiğin oyun görüntülerini silmek. Bunu yapmak istemeyenler için ise diğer çözüm herhangi bir harici diski PlayStation 4'ün USB girişine takıp seçilen verileri buraya aktarmak. DualShock oyun kolunun ne kadar güzel bir alet ama tam bir pil canavarı olduğundan bahsettim. Buradaki suçlu o Blue Light Bar dedikleri mavi ışık çubuğu. Merak etme, bunun da bir çözümü var. Light Bar'ın ışık seviyesi ayarlanabilir. Bunun için yapman gerekenler ayarlara gir ve sırasıyla cihazlara, kontrol cihazlarına ve son olarak DualShock 4 ışıklı çubuğunun parlaklığına basarak ışık derecesini loşa getir. Bunun yanında kontrol cihazları menüsünde bulunan ses kontrolünü düşürerek ve titreşimi etkisiz hale getirerek de ciddi bir DualShock pil tasarrufu sağlayabilirsin. Artık oyun ambiyansı mı yoksa tasarruf mu karar sana kalmış. Bir de babana sor dermişim.
Televizyon ekranından bağımsız olarak oyun oynama imkanı sunan Nintendo Switch, pahalı oyunlarına rağmen her oyuncunun sahip olmak istediği bir alet. Herkesin unutmuş olduğu bir şey ise yıllar önce piyasaya çıkmış olan PlayStation Vita isimli bir aletin de bunu yapabildiği. Sen de bir PlayStation Vita'ya sahip olmak kaydıyla PlayStation 4 oyunlarını PlayStation Vita'da oynayabilirsin. Özellikle anne baban, kardeşin ve ev arkadaşın PlayStation 4'ün bağlı olduğu evin tek televizyonunda illaki o sevdiği diziyi izlemek istiyorsa. Bu durumda yapman gereken yine önce ayarlara girmek, uzaktan oynamayı etkinleştirip doğrudan PlayStation Vita ile bağlana ve hemen bir alttaki cihaz ekleye tıklamak. PlayStation 4 oyunlarını oynamak için iki alet arasında belirli bir mesafeyi koruman gerekli olsa da televizyona ihtiyaç duymadan koltukta uzanarak oyun oynamak mükemmel. Kazanılan kupalar ve kırılan başarı kilitleri birçok oyuncu için en büyük itici güç. Hatta bazıları için bu şeref madalyası kazanmaya eşdeğer. Her ne kadar bu madalyalar sadece dijital olsa da. Bir önceki konsol jenerasyonunda olduğu gibi PlayStation 4 de Xbox'ta adı başarılar olan kupalar isimli bir sistemi kullanıyor. Peki Xbox'ta olduğu gibi PlayStation 4'ün de elde ettiğin bu kupaların ne kadar nadir olduğunu söylediğini biliyor muydun? Kazandığın bir kupada hiç bunu benden başka nadiren bir iki kişi daha kazanmıştır diye düşündüğün oldu mu? O zaman emin olmak için yapman gereken ana ekranın üstünde bulunan kupalara girmek ve o kupayı kazandığın oyunun üzerine tıklamak. Kazandığın kupanın hizasında sağa doğru ilerleyerek yüzde olarak kaç kişinin senin gibi o kupayı aldığını görmen mümkün. Artık bir ekran görüntüsü alıp arkadaşlarına hava atabilirsin. Ve arkadaşlarının daha ender kupalara sahip olduğunu görüp onları kıskanabilirsin. Paylaşımlı oyun birçok PlayStation 4 kullanıcısının dikkatinden kaçmış olan, çok az kullanılan bir özellik. Buradaki amaç internet üzerinden bir arkadaşının oynadığın oyuna dahil olup senin yerine oyunu oynaması. Sanki elindeki oyun kolunu ona veriyormuşsun gibi. Bütün kontrolü arkadaşına devretmeye hazırsan oyun kolunun üzerindeki share düğmesine bas ve paylaşımlı oyunu başlata tıkla. Paylaşımlı oyun şimdilik 60 dakikayla sınırlı ve bazı oyunlarda yayıncının izin vermemesinden dolayı bu özellik kapalı. Bir de maalesef internet hızının yüksek olması gerekiyor. Televizyonun evdeki dış güçler tarafından ele geçirildiğinden ve oyunları TV ekranına gerek duymadan PlayStation Vita'da nasıl oynayabileceğinden bahsetmiştim. Aynısını PlayStation Vita'ya ihtiyaç duymadan bu sefer bir PC yardımıyla Wi-Fi üzerinden yapabilirsin. Yapman gereken çok basit. İlk olarak bilgisayarına bir dosya yüklemen gerekli. Sonra PlayStation 4 üzerinden ayarlara gir ve uzaktan oynamayı etkinleştir. PlayStation 4 açık durumda olacak şekilde PlayStation oyun kolunu USB üzerinden bilgisayarına bağla ve uzaktan oynama yazılımını çalıştır. Artık evde kim televizyon izlemek istiyorsa izleyebilir.
Ve geldik bir videonun daha sonuna. Anlattığım şeylerin işe yaraması umuduyla videoyu izlediğin için teşekkür ediyor ve şimdi senin yorumlarını ve düşüncelerini de aşağıya bekliyorum. Şimdilik diğer videoda görüşmek üzere.